Arkadaşlar, bir önceki videomuzda derz çektik. Yaklaşık kurumaya yakın, biraz nemli süngerle gördüğünüz gibi kovada su hazırladık. Suyu sıkıyoruz ve üzerine siliyoruz fayansın. Su akabilir, onu hemen sıkıyoruz içine. Bu şekilde derzi süngerliyoruz. Düzgün olsun diye. Evet. Şimdi öbür tarafı yapalım. Süngerimizi suladık. Şimdi siliyoruz. Çok kurumadan yapmalısınız bu işlemi. Yaklaşık bir saat sonra, yani derzi yaptıktan bir saat sonra, tabii güneşteyse hemen yapmanız lazım. Donmadan. Evinizin içinde bir yerde de herhangi bir sıkıntı varsa orayı da derzi yapabilirsiniz. Hemen üzerine süngerlediniz mi gayet güzel olur. İşte bu eskiden vardı. Bunu yeni yaptık. Sünger yaptığınız zaman gayet başarılı.